Herkese selam dostlarım. Yeni bir Lunc Coin videosuyla sizlerleyim. Evet, bayramda kimseyi rahatsız etmemek için, bayramda aklınızı bulandırmamak için bu sakinlikte, bu yavaşlıkta sizlere video atmadım arkadaşlar. Ama bayram bittiği gün hafta başlarken sizleri videosuz bırakmayacağım tabii ki. Biz bir aile olduk. Her şey güzel olacak dostlarım. Her şeyin güzel olması için dua edelim. Her şeyin güzel olması için sabırlı olalım. Tabii ki Lunc'ta hala manipülasyonlar devam ediyor. Beni geçen hafta içinden takip eden kardeşlerim, yani videolarımı izleyen kardeşlerim bu düşüşün olacağını, yani Lunc'un 9'lu seviyelere, yani 4-0'lı seviyelere gelebileceğini, yeniden toparlayabileceği konusunda sizleri uyarmıştım. Çünkü hafta içi gelen açıklamalar iyi değildi. En önce Avrupa, ondan sonra da Amerika'dan gelen açıklamalar maalesef Bitcoin'i 26.000 dolar seviyelerinde test ettikten sonra yeniden hafiften bir toparlanma içerisine girdi. Eğer düşüş devam etseydi arkadaşlar gerileme devam edecekti. Ama bu hafta da önemli. Bu hafta neden önemli? Bu hafta arkadaşlar düşüşün de devam edebileceği durumları görebiliriz. Neden? Hepsine detaylı olarak yer vereceğim. Şimdi sevgili dostlar, Lunc'ta hala hacim kaybı devam ediyor. Maalesef Lunc'un hacmi bir türlü yükselmedi. Trendleri kendini atamıyor. 3 aydır trendlerden düşmüş vaziyette. Bu da maalesef Lunc'u kötü etkiliyor. Şimdi arkadaşlar sizlerden ricam, Twitter kullanan kardeşlerim, abilerim, ablalarım varsa Twitter'da artık aktifim, bomba gibi gidiyorum. Twitter'dan Bitcoin dünyamız yazarak beni takip etmenizi istiyorum. Yani eğer Twitter kullanan abilerim, kardeşlerim varsa beni Twitter'dan takip ederseniz size sadece yararım olur, hiçbir zararım olmaz. O yüzden şimdiden Twitter'dan beni takip eden herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Twitter'dan Bitcoin dünyamız yazarak takip edebilirsiniz. Peki Lunc ne olacak? Arkadaşlar yine saçma sapan olaylar devam ediyor. Şimdi bu videoda neler olacak sizlere ekonomik takvimi açıklayacağım. Ekonomik takvimde Lunc neden düşebilir, Bitcoin neden düşebilir, Lunc yükselecek mi? Bunlarla alakalı net bilgiler vereceğim. Aklınıza takılan tüm soru işaretlerini kaldıracağım. Ama maalesef yine Lunc'ta kötü bir gelişme var. Neden? Yani hala bu Terraform Labs, o şirket rahat durmuyor arkadaşlar. Bu beni çok büyük rahatsız ediyor. Şimdi yeniden USTC'nin 1 dolar sabitleme girişimleri var. Böyle bir oylama açacaklar. Yani USTC'yi 1 dolara sabitleme fikri nasıl bir hayaldir? Nasıl bir hayal dünyasıdır? Bilemiyorum. USTC'yi 1 dolara sabitleyebilmeleri için en az 250 milyar dolarlık bir fonun Lunc'a girmesi lazım. Haliyle burada USTC'yi 1 dolar yapmaları tabii ki Lunc'a yararı olacak. Ama arkadaşlar çok büyük bir manipülasyon olduğunu düşünüyorum. Neden? Lunc yatırımcılarını USTC'yi çekip orada maalesef bağlı şekilde bırakmalarından korkuyorum. Daha önce böyle olmuştu biliyorsunuz. Lunc rekoruna geldiğinde, hatta şöyle göstereyim bakın size. Günlüğe aldım. Bakın şimdi arkadaşlar şuraya geldiğinde 53, özür dilerim 59.30 seviyelerine geldiğinde, bakın bu seviyeye geldiğinde ne yaptılar burada biliyor musunuz? Do Kwon o zaman tutuklu değildi tabii ki, o dolandırıcı. Tam bu 59.30 seviyesine 60'a giderken arkadaşlar birden Luna 2 hareketi yaptılar. Luna 2'yi bu lunc oldu ya arkadaşlar.
Luna 2 çıkardı. O Luna 2'ye bir operasyon yaptı. 1 dolardan 3 dolara çıkardı. Ondan sonra Lunc'u millet satıp Luna'ya girdi. Orada takılı kaldılar. Peki ondan sonra ne oldu? Ondan 2 hafta sonra arkadaşlar Lunc 40'lı seviyelerdeyken bu sefer de yine bu yaptıkları oylamayı yaptılar. USTC 1 dolar oylamasını yaptılar. USTC %100 yaptı. Yine Lunc'tan çıkanlar oraya gitti. Orada takılı kaldı. Haliyle Lunc'tan gidenler bir daha geri dönemedi. Lunc'u da maalesef buralara kadar düşürmüş oldular. Yani Lunc üzerindeki manipülasyon, dolandırıcılık hala devam ediyor. Bunu başta size söyleyeyim. Para ihtiyacınız yoksa sakin olmanız lazım. Sabırlı olmanız lazım. Sakin olmanız lazım arkadaşlar. Eğer ki acele bir durum yaparsınız, acele bir karar verirseniz hataya düşebilirsiniz. O yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Paranızın tamamıyla işlem açmayacaksınız. Riskli işlemlere girmeyeceksiniz. Risk kontrolünüzü yaparak işlemlerinizi açmanız gerekiyor. Şimdi USTC'yi 1 dolara sabitlerlerse ne olacak? Lunc'a ne etkisi olacak? Hepsini detaylı olarak anlatacağım. Ekonomik takvimi de anlatacağım. Kısa olarak hemen şunu anlatayım sevgili dostlarım. Arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştuğu için, çok fazla katılım sağlandığı için daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Bakın bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden söylediklerim bir reklam veya aldatıcı haber değil dostlarım. Biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızda olan biri olarak bu muhteşem kampanya bitmeden de faydalanın istiyorum. Dostlarım Binance referansımla kayıt olup 10 dolarlık bir alsat işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance referansımla kayıt oldunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra, bakın hesabınızı doğruladıktan sonra 10 dolar kriptoya da nakit yatırır. Bakın sadece 10 dolar. Bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar bir geri ödeme kuponu, yani 2000 liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olayda süper, gördüğünüz gibi bakın tam 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden araç kesilen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlarım. Daha önceden bir Binance üyeliğiniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satış işleminizde 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir katılım sağlandı diye. Bakın son 4 haftada tam 2000'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Yine söylüyorum, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım arkadaşlar. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Sonuçta bu kampanya sizin için bir kazanılmış hak. Yine söylüyorum, cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Faydalanmak isteyen kardeşlerim, değerlendirmek isteyen kardeşlerim belki değerlendirir diye anlattım sevgili dostlarım. Şimdi arkadaşlar Lunc'la alakalı şu ekonomik takvim, yani Lunc'un kendi ekonomik takvimi değil, genel anlamda ekonomik takvim ama biliyorsunuz ki ekonomik takvim her anlamda bu kripto para piyasasına yön veriyor. Haliyle bunda Lunc'tan etkileniyor. Lunc'un verilerini izlerken ben size anlatayım. 25 Nisan'da tüketici güveni açıklanacak arkadaşlar. Tüketici güveni ne? Amerika'da tüketicilerin kişisel mali durumları ve genel ekonomiye ilişkin mevcut durum ve değerlendirmeleri ve gelecek dönem beklentileriyle yakın gelecekteki harcama ve tasarruf eğilimlerini ölçmeyi amaçlayan göstergedir. Yani buradaki tüketicinin güveni ölçülüyor arkadaşlar. Şöyle tasarruf yapılması gerekiyorsa güven tasarrufu, eğer harcama yapılması gerekiyorsa da tüketici buna dayalı bir harcama gerçekleştiriyor. O yüzden 25 Nisan tüketici güven açıklaması saat 17'de gerçekleşecek. Peki 27 Nisan'da ne olacak? Gayri safi yurt içi hasıla açıklanıyor arkadaşlar. Belli periyotlar arasında üretilen ürünlerin piyasa değerindeki ekonomik ölçüsü bu. Yani yılın ilk 6 ayıyla son 6 ayın arasındaki üretim ürünlerinin değerini ölçüyor ve bu da ülkenin gayri safi yurt içi hasılasını bizlere gösteriyor. Yine aynı gün 15.30'da işsizlik haklarına yararlanma başvuruları var arkadaşlar. İşsizler büyük bir ekonomik kayıp Amerika için ve her ay bunlara maaş ödeyerek de bir ekonomik giderde maalesef Amerika için olumsuz etki edecek. Şimdi 28 Nisan'da ülkelerin 7 ülke ve Avrupa'nın ticaret komisyonları açıklama yapacak arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. 28 Nisan'da da Euro bölgesinin tüketici fiyat endeksi açıklanacak. Şimdi Lunc'un USTC teklifi, yine söylüyorum arkadaşlar. Bakın çok tehlikeli. Lütfen yine söylüyorum, arz azalacak diye elinizdeki Lunc'ları satıp USTC yatırım yapma gibi bir hataya düşmeyin. Çünkü burada yani Lunc'u satıp orada takılı kalırsanız bir daha Lunc'a dönme ihtimaliniz olmaz ve Lunc yükselmeye başlarsa da bu sefer sıkıntılı günler, sıkıntılı zamanlar yaşayabilirsiniz. Tabii ki benim videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Sadece bugüne kadar olanları gördüklerimi, yaşadıklarımı sizlere tecrübeyle birlikte anlatmaya çalışıyorum. Ben de yanılabilirim, ben de problem yaşayabilirim, ben de sıkıntılar yaşayabilirim. Ama gördüklerim, size anlattıklarım beni hiçbir zaman yanıltmadı. Biliyorsunuz geçen hafta neler söylediysem bu hafta hepsi gerçekleşti. Şunu da söylemek istiyorum. Kripto para piyasasında Bitcoin'de, Lunc'ta gerileme devam edebilir. Çünkü bu hafta çok önemli bir gelişme yok. Yani Amerika'da bir bankanın batması demek arkadaşlar yine kripto para piyasasına para akıyor demesi demek. Haliyle bu hafta ya da bu ay kaostan beslenmemiz lazım. Olaylar olması lazım. Sıkıntılar olması lazım ki kripto para piyasasına para aksın. Şimdi kripto para piyasasının piyasa değeri 1 trilyon 158 milyar dolar. Son bir haftada tam 100 milyar dolar çıkmış vaziyette arkadaşlar. Piyasanın %8'i %9'u çok sıkıntılı bir para. 24 saatlik hacim 34-35 milyar dolar, 50 milyar dolara bile çıkmamış vaziyette. O yüzden Lunc içinde tehlike çanları çalıyor. Onu başta size söyleyeyim. İyi şey olursa iyiyi anlatırım, kötü şey olursa kötüyü anlatırım arkadaşlar. Doğru neyse onu anlatın. Doğru birdir. O yüzden kimseye manipüle etmeye, speküle etmeye, yalan söylemeye gerek yok. Olan olayları sizlere doğru şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bitcoin'in dominansı %47'ye sabitlenmediği sürece altcoin'lerde bir rally beklemiyorum.
Lunc'un hacmi de arkadaşlar maalesef hala 50 milyon doların altında. Ya bir türlü 100 milyon doların altına üstüne çıkamadı. Ben anlamıyorum ya. Bu kadar ünlü bir coin'in neden yani böyle bir hacme sahip olduğunu anlayabilmiş değilim. Tabii ki Do Kwon'un etkisi var ama bunlar da çözülecek arkadaşlar, merak etmeyin. Sevgili dostlar, paranızın tamamıyla işlem açmıyorsunuz. Riskli işlemlere girmiyorsunuz. Risk kontrolü yaparak işlemlerinizi gerçekleştirmeniz lazım. Sabrınız kadar yatırım yapın. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz lütfen videoma bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.